2014 yılı Beşiktaş futbol takımı içinde başarının yanı sıra oldukça neşeli ve eğlenceli geçti. Olcay Şahan'ın Beşiktaş TV mikrofonunu kapıp Demba Ba'ya muhabirlik yapması.
Arkasındaki üçlü orta saha oyunculara ne der? Solda Olcay Şahan, sağda Gökhan Töre ve Oğuzhan'a.
Qu'est-ce que tu veux dire concernant les milieux qui jouent derrière toi? Ozi, Olcay, Gökhan Töre.
Ils sont pas mal.
Fena değilsiniz, fena değiller.
Ils ont encore beaucoup de travail à faire, bien sûr.
Hala yapacak çok işiniz var ama fena değilsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ersan Gülüm'ün A takım muhabirimiz Tuna Akdemir'e zor anlar yaşatması.
Her tarafında kulaklık var. Orada da bunu dinleyebilirsin. O orası değil. Bu şu anda hocamız basın toplantısında onun yayını.
Evet.
Bu da bana ulaştıkları
Canlı yayındayız şu an.
Oğuzhan Özyakup'un doğum günü kutlamasında Slaven Bilic'e takılması.
Thanks everybody for the birthday wishes. It was a nice birthday present, the game yesterday, and the coach's nice present for the
Yine Ersan Gülüm ve Gökhan Töre'nin futbol A takım doktoru Ertuğrul Karanlık'ı tiye alması yıla damgasını vuran olaylardan yalnızca birkaçıydı.
What happened here? What's this?
So what's wrong with Demba's toe now?
Got some problem with his toe.
Where about?
Bu ne? İlk defa görüyorum bunu. Bu ne, ayak mı bu?
Yok ya. Right hand.
Ne yapacaksın? Göstereceksin yani.
Şu parmakla ilgili sıkıntı varmış da Gökhan Demba'nın, onu anlatıyor.
Bu parmağın adı ne?
Parmak Gökhan Töre.